Bu video Ertuğrul Gazi'nin gerçek yaşamını konu almaktadır. Bu adamın oynadığı kişinin hikayesini değil. Mesela Baycu Noyan'ı öldürmüyor. Gerçekten dizide Bağdat'ta yıllar sonra ölen adamı Ertuğrul Gazi'yi öldürmüşler. Bari biz bir paralel evreniz diye giriş koysaydınız diziye. Başka bir olay da Ertuğrul Gazi'nin sanki sofu bir Müslüman gibi resmedilmesi. Halbuki Ertuğrul Gazi muhtemelen şu kasa bir Müslümandı.
Müslüman olmuşsun.
Elhamdülillah.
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 Alevi mi Sünni mi?
O işi ulemaya bıraktım. Karar beklerim.
Yine de dizi yazarlarının senaryo yazarken gerçekle kurgu arasındaki çizgiyi aşmalarını normal karşılıyorum. Sadece keşke biraz daha dikkatli olsalardı. Ha, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız mutlu ve mesut oluruz. Teşekkürler. Karameşe'nin önüne hoş geldiniz. Her şeyden önce şunu söylemek zorundayım. Burada verdiğimiz her bilgi esasen tartışmalı bilgilerdir. Osmanlı'nın kuruluşuna dair her bilgi biraz flu kalmaktadır. Çok bariz bir örnek olması açısından Ertuğrul Gazi'nin babasının isminin Gündüz Alp mi olduğu yoksa Süleyman Şah mı olduğu bile muallaktır. Zira çeşitli kaynaklarda Ertuğrul Gazi'nin babasının ismi Gündüz Alp, çeşitli kaynaklarda Süleyman Şah olarak geçmektedir. Yine de muhtemelen Ertuğrul Gazi'nin babasının adı Gündüz Alp'tir. Hikayemize geçecek olursak. Ertuğrul Gazi'nin ataları Moğollardan kaçarak Anadolu'ya gelip Anadolu'nun pek çok yerine ayrılan aşiretlerden biri olan Kayı boyuna mensuptu. O zamanlar küçük birer çocuk olan Ertuğrul Gazi ve kardeşleri babalarının ölümüyle büyüyüp serpilmek zorunda kaldılar. Gündüz Alp gerçekten attan düşerek ölmüştür bu arada. Böyle bir bahtsızlık olamaz. Bu hazin olaydan sonra Ertuğrul Gazi Erzurum civarında Pasin Ovası'na yerleşti. Ancak daha sonra buraların havasını suyunu beğenmedikleri için Erzincan'a doğru harekete geçtiler. Tam da Erzincan'a doğru giderlerken Yassıçimen Dağı'nda bir savaşa denk geldiler. Her Türk'ün yapacağı gibi savaşın bir tarafına, yani Selçuklu tarafına dahil oldular. Kazanılan zaferden sonra Sultan Alaaddin Keykubat, Ertuğrul Gazi'ye yardımlarından dolayı iltifatlarda bulunarak hilat giydirdi. Ardından Ankara yakınlarındaki Karacadağ ve çevresini ona verdi. Ancak Ankara'nın ayazı Ertuğrul Gazi'ye iyi gelmemiş olacak ki oğlunu Alaaddin Keykubat'a yollayarak yeni bir yurtluğa yerleşmek için izin istedi.
Ve izni aldı. Bunun üzerine Kayı boyu toprak aramak amacıyla yola çıktı. Bizans sınırındaki Aşağı Sakarya Havzası'na yerleştiler. Bir süre sonra Ertuğrul Gazi ve akıncıları Selçuklu Sultanı'na bir savaşta daha yardım etti. Bu olaydan sonra Karacahisar ve Söğüt Kayılar tarafından ele geçirildi. Bunun üzerine Selçuklu Sultanı Osmanlı Beyliği'nin ilk başkenti olacak olan Söğüt ve çevresini ona yurt olarak verdi. Bu şekilde Anadolu'da Selçukluların batı sınırındaki Söğüt ve Domaniç'e yerleşen Ertuğrul Bey'e Uç Beyliği sınır muhafızlığı verilmiş oldu. Artık bir taraftan Bizans'a karşı diğer uç beyleriyle birlikte mücadele ederken diğer yandan da komşu Rum beyleriyle dostluk ilişkilerini geliştirme zamanıydı. Onlardan da aldığı destekler sayesinde kışları Söğüt'te, yazları da Domaniç'te geçiren Ertuğrul Bey ve Kayı aşireti her geçen gün biraz daha büyüyerek kuvvetlendi. Hikayemizin sonunda doksan üç yaşına kadar yaşayan Ertuğrul Gazi bin iki yüz seksen birde vefat etti. Daha sonra Kayı boyunun idaresi diğer Türk boylarının da ittifak etmesiyle yirmi üç yaşındaki Osman Bey'e geçmiştir. Ertuğrul Gazi'nin hikayesi bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Eğer kendimizi geliştirmemiz için işe yarayacağını düşündüğünüz bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Teşekkürler.